Evet, tekrardan Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'na ait.
Benim arkadaşlar diyor salak. Hayırdır abi, fotoğrafları çekiyor.
Abi burayı mahkemeye vereceğim.
He?
Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'na mahkemeye vereceğim.
En güzelini yaparsın abi.
Vallahi vereceğim, billahi vereceğim. Böyle bir saçmalık olmaz. Benim benim yetmiş bir yaşında anam hasta, bir ambulanslık işim olsa şu rezalete bak.
Bu yol mu otopark mı? Çıkamaz.
Böyle bir terbiyesizlik yok.
Hiç çıkamaz. Bana beni çekme, pazara gidip geleyim de ben görmeyeyim abi. Sonra araçların sahiplerinden çıkacak bunu bunlar.
Yok vereceğim, vallahi vereceğim, billahi vereceğim.
Hayır. Belediye başkanı gelecek, araç sahiplerinden çıkartıyor biliyor musun şerefsizler?
Hiç umurumda bile değil. Böyle bir terbiyesizlik yok. Yolumuz resmen kapalı. Evet, Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'nın yapmış olduğu terbiyesizlik, rezalet. Pazarcıları bizi ezdiriyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. Aynen bizim sokağımızın hali. Bizim sokağımızın hali bu. Her taraf pazarcı esnafının araçlarıyla dolu. Her taraf pazarcı esnaflarının araçlarıyla dolu. Yani vatandaş aracı hemen hemen hiç yok. Hemen hemen. Şu hale bak. Şu hale bakın. Her taraf, her taraf. Evet. Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'nın rezaleti. Her taraf araç dolu. Şöyle bir gidelim. Diğer yollara bakalım. Diğer yollara bakalım.
Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'nın rezaleti. Cumartesi günleri burası pert. Cumartesi günleri buraya ambulans, itfaiye girmesi yasak. Hastalanmak yasak. Yangın çıkması yasak. Her şey yasak. Evet. Pazarın ana giriş yerlerine doğru gidelim. Şekil A'da görüldüğü gibi buralar kısmen vatandaş ve pazarcı esnafın arabalarıyla dolu. Kısmen. Ama bir trafik keşmekeşliği yaşandığı kesin. Şuna bakın. Çift şerit yol tek şerit hale düşmüş. Her taraf pazarcı esnafın arabasıyla dolu. Her taraf pazarcı esnafın arabasıyla dolu. Pazar yerimiz burası. Burası.
Yok, ketçap.
Hazırlarsa İspark'ın. Evet, yollar araçlarla dolu. Burayı olumsuz yönde etkileyen bir trafik var. Birçoğu pazarcı esnafının aracı. Hemen burası da İspark'ın otoparkı ve boş halde. Pazarcılar buraya girmek yerine maalesef bizim sokaklarımızı, sadece pazarcılar dedi, bugün normal araçlar, normal araçlar da yoğun, pazarcı araçları da yoğun. Her taraf kamyon. Pazarcı kamyonu. Evet. Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'na yapmış olduğumuz müracaatların hiçbiri olumlu şekilde değerlendirilmedi. Söylenilen tek şey, İlçe Emniyet Müdürlüğü ile ortaklaşa çalışmalarımız devam etmektedir. Gerekli cezai işlem uygulanmaktadır. Bu kadar. O arkadaşların, Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'ndaki arkadaşların göndermiş oldukları bu yazılar bizim yollarımızı açmıyor. Sadece klavye delikanlılığından ibaret. Şu araçların yoğunluğuna bakar mısınız? Ha, burası gene iyi. Niye iyi? Yollar kapalı değil. Burası gene iyi. Yollar kapalı değil. Burası Pazar yerimiz bir Fevzi Çakmak pazar yeri. Cumartesi günleri kurulan. Şuradan dönüyoruz. Şuradan dönüyoruz. Böyle geliyoruz. Soldan birinci sokak tek yön zaten. Kapatma imkanları yok. Ama tabii sokak daralmış. Evet bak vatandaş sola dönecekti. Dönemedi. Çünkü sokak kapalı. Hop soldan ikinci sokak. Yani ikinci bir, bir sokağa çıkan sokak. Ve maalesef görüldüğü üzere trafiğe kapalı. Bu binaların hiçbirinde yangın çıkma, çıkmayacak. Atıyorum bir, birisi hastalanmayacak. Kalp krizi geçirmeyecek. Maalesef çok mağduruz. Pazarcı arkadaşlar sadece kendilerini düşünüyor. Hadi pazarcı arkadaşlar kendilerini düşünüyor. Küçükçekmece Belediye Başkanlığı bu işi çözmesi gerekiyor. Defalarca söylememize rağmen ama çözmüyor. Çözmüyor, çözmüyor.